Bolu Sosyal Bilimler Lisesi spor salonunda görülen duruşmaya tutuklu ve tutuksuz sanıklar, müştekiler, yangında hayatını kaybedenlerin yakınları ve taraf avukatları katıldı. Sanıklar duruşma salonuna girerken acılı aileler, "Katiller geliyor, bunun hesabını vereceksiniz" diyerek feryat etti. Gelen belgelerin zapta geçirilmesinin ardından esasa ilişkin tarafların beyanları alındı. Duruşmada söz alan faciada oğlu Doktor Yiğit Gençbay'ı kaybeden Ankara on birinci Daire Mahkemesi Hakimi Serpil Gençbay, geçtiğimiz celsede savcılığın mütalasıyla suç vasıfları olası kasttan bilinçli taksire çevrilen otel yönetim kurulu üyelerine tepki gösterdi. Sanıkların adaletin yerine gelmesini engellediğini savunan Gençbay şöyle konuştu. Yangın sırasında kapıları çaldılar da mı? Hafifletici neden oldu ve suç vasfı değişti. Emine Mürtezaoğlu, Ceyda Hacıbekiroğlu ve Elif Aras'ın burada herhangi bir yargılama sürecine yardımları da olmadı. Bırakın yardımı, üstüne her şeyi gizliyorlar. Davanın yirmi iki Eylül'de görülen ikinci celsesine Bolu Cumhuriyet Başsavcılığınca birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne yirmi bir sayfalık mütalaa sunulmuştu. Mütalada haklarında olası kastla öldürme ve olası kastla kasten yaralama suçlarından dava açılan Kartalkaya A Ş Yönetim Kurulu üyeleri Emine Mürtezaoğlu Ergül, Ceyda Hacıbekiroğlu ve Elif Aras ile Otel Müdürü Zeki Yılmaz, muhasebe görevlileri Cemal Özer ve Mehmet Salu'nun bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan yirmi iki yıl altışar aya kadar hapisle cezalandırılmasını talep etmişti. Mütalada ayrıca bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan iddianame düzenlenen İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Sırrı Köstereli, Genel Sekreter Yardımcısı Bünyamin Bal, Ruhsat ve Denetim Müdürü Yeliz Erdoğan ile eski Ruhsat ve Denetim Müdürü Mehmet Özel'in taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan iki yıldan on beşer yıla kadar hapsi, tutuksuz sanık mutfak görevlisi Enver Öztürk'ün ise beraati talep edilmişti.